Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavvilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rızkan tayyiben ve amelen mutekabbilen. Ya Rabbi, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları senden ister. Yine bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bilmediği kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz kelimelerle amelimizi ve ilmimizi artır inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âkibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İnşallah Hicr suresi altmış yedinci ayet-i kerimeden itibaren okumaya çalışacağız. Allah Azze ve Celle Hicr suresi kırk beşinci ayet-i kerimede bize şöyle buyurmuştu. El muttakine fi cennati ve uyun. Evet, takva sahipleri cennette pınarların içindedirler. Onlara pınarlar verilir demişti ve arkasından Allah Azze ve Celle gelmiş olduğumuz altmış altıncı ayete kadarki bölümde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bahsetti. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kavmini helak edeceğinden bahsetti. Tabi muttaki olanlardan bahsetmiştik. Muttaki olanlar Allah Azze ve Celle'nin emirlerini hakkıyla yerine getirenlerdi. Lut Aleyhisselam'ın kavmini de melekler e, helak etmek üzere gönderilmişlerdi. Ve İbrahim Aleyhisselam muttaki bir kişiydi, takva sahibiydi. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın melekler e, sa- salih bir evlat ile müjdelemişlerdi kardeşler. Ve İbrahim Aleyhisselam Lut Aleyhisselam'ın kavminin helak edileceğini öğrenince meleklerle e, belirli bir şekilde konuşmaya giriyor. Onların içerisinde Lut Aleyhisselam'ın olduğunu söylüyor ve Lut Aleyhisselam'ı melekler helak etmeyeceklerini, geride e, kalanları helak edeceklerini, Lut Aleyhisselam'ın ailesinin helak edilenlerden olmayacağını bildiriyorlar. Yalnız <clears throat> affedersiniz kardeşler, yalnız arkalarına dönüp de bakan karısı hariç diyorlar. Karısı takva sahibi olmayıp Hazreti Lut Aleyhisselam'a iman etmediğinden dolayı Allah Azze ve Celle onu da helak edilenlerden eğiliyor. Evet, altmış yedinci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyurur. Melekler e, Lut Aleyhisselam'ın yanına geldikten sonra bunun haberini alan şehir halkından bahsetmeye başlar. Şehir halkının yapmış olduğu bir işlev vardı. Kadınları bırakıp erkeklere yaklaşmak vardı ki erkeklerin Lut Aleyhisselam'ın evine geldiklerini öğrendikleri zaman hemen ne yapıyorlar? Bütün işlerini, güçlerini terk ediyorlar ve oraya gelen yabancı erkeklere sahip olmak için Lut Aleyhisselam'ın yanına geliyorlar ve bundan dolayı da seviniyorlar ki Allah Azze ve Celle bunu bize haber veriyor bu ayet-i kerimeden itibaren. Estaizu billah ve câe ehlül medineti yestebşirun. Evet, ve câe geldiler, ehlül medineti şehir halkı geldiler, yestebşirun sevinerek e, Lut Aleyhisselam'ın evine geliyorlar şehir halkı. Ve onların belirli bir şekilde yapmak istedikleri bir işlev vardı. Oraya gelen erkeklere sahip olmak. Ve gâle inne hâulâi dedi ki Lut Aleyhisselam inne muhakkak ki haulâi bunlar gerçekten muhakkak daifi benim misafirlerimdir. Felâ teftahun beni sakın ola rüsvay etmeyin. Ben sizin içeris- içerinizde yaşayan bir kişiyim. Sizden olan bir kişiyim. Sizle beraber doğup büyüyen, sizin halkınızın içerisinde yaşayan ve size hiçbir zaman zarar vermeyen ve sizi hak yola çağırmaya çalışan bir elçi iken siz benim evime gelmiş olan misafirlere niçin zarar veriyorsunuz veya niçin zarar vermek istiyorsunuz diye Lut aleyhisselam kavminden kendi evine gelen o yoldan çıkmış, sapıtmış kişilere, tağutu reddetmemiş olan kişilere ne yapıyor? Beni rüsvay etmeyin diyor. Evet, Lut aleyhisselam bir peygamberdi ve onlara belirli bir şekilde yakarışı vardı. Misafirlerini e, üzmemeleri için, misafirlerine zarar vermemeleri için. Ve burada e, arkasındaki ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Vettekullahi, Allah'tan korkun diyor Lut aleyhisselam. Ve la tuhzun, beni utandırmayın diyor Lut aleyhisselam. Evet, Lut aleyhisselam burada sakın beni rüsvay etmeyin demesinin arkasından Lut aleyhisselamın arkasından gelen bütün elçiler hiçbir zaman rüsvay olmayacaklar. Gerek e, kendi ehilleri, akrabaları, gerekse yandaşları, gerekse belirli bir şekilde kendisine yardımcı olanların güçlülüğü doğrultusunda diğer peygamberler hiçbir zaman rüsvay olmayacaklar veya hiçbir zaman e, rüsvay edilme ile karşı karşıya kalmayacaklar. Lut aleyhisselamın bu duasını Allah azze ve celle kabul ediyor. Bunu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor kardeşler. Ve galu evelem neneheke anil alemin.
Ee, biz dedi kavminin ileri gelenleri veya kavminden oraya gelenler, biz seni alemin işine karışmaktan men etmedik mi? Uzak kalmanı söylemedik mi dediler. Evet, Lut aleyhisselam kendisini utandırmamalarını söylüyor. Fakat kavmi ne diyor? Biz seni alemin işine karışmaktan men etmedik mi? Alemin işine siz, sen niçin karışıyorsun? Alem ne yapmak istiyorsa, bu toplumun içerisindeki insanlar ne şekilde yaşamak istiyorlarsa bırakın yaşasınlar. Onlara emri bil maruf, nehy anil münker yapma. Onlara Allah Azze ve Celle'ye itaat etmeye çağırma. Allah Azze ve Celle'ye onlar itaat etme gerekliliğini hissettikleri zaman Allah'ın emirlerine uyarlar. Fakat onlar Allah'ın emirlerine uymak istemiyorlar. Sen ise habire onları Allah'ın emirlerine itaat etmeye çağırıyorsun ki senin bu yapmış olduğun çok e, iyi bir durum değildir diyorlar. Sen bizim e, halkımızın işlerine karışma diye hemen Lut Aleyhisselam'a bir çıkış ile çıkıyorlar. Bugün içinde yaşamış olduğumuz toplum içerisinde emri bil maruf nehy anil münker yapan kişileri e, düşündüğümüz zaman veya onları gördüğümüz zaman çevresindeki akrabaları ve yandaşları, kendi hanımı, kendi çocukları, abisi, kardeşleri e, veya e, kayınpederi, kayınnası, kayınları veya çevresindeki amcası, dayısı, teyzesi e, ve benzerleri ne yapıyorlar? Sen başımıza hoca mı kesildin? Biz namaz kılmasının iyi veya kötü olduğunu zaten biliyoruz. Bize niçin namaz kıl- kılmamız gerektiğini söylüyorsun? Sen niçin bizi e, tağutu reddetmekle karşı karşıya bırakıyorsun veya tağutu reddetmemizi söylüyorsun diye ne yapıyorlar? Bizim işimize karışma diyorlar. Lut aleyhisselamı o gün e, kavmi kendi işlerine karışmamakla uyarıyordu. Bugün de toplumun içerisindeki fertler, bizim çevremizdeki akrabalarımız, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız ne yapıyorlar? Bizi emri bil maruf, nehy anil münker yapmaktan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. İşte tarih tekerrürden ibarettir. Belirli bir şekilde her şey birbirinin ardı sıra gelmektedir. Kim Allah'ın emirleri doğrultusunda bir hayat yaşama çabası gayreti içerisinde olursa karşısındaki bütün insanlar ona emri bil maruf, nehy anil münker yapmaması gerektiğini söyleyecekler. Sen bizim işimize karışma diyecekler. Ve onlar arkasından e, bu şekilde demelerinin arkasından Lut aleyhisselam onlara diyor ki Gale haulâi. Lut aleyhisselam dedi ki haulâi, işte bunlar benati, benim kızlarım, in kuntum fa'ilin, sözümü dinlerseniz bunlar benim kızlarımdır. Benim kızlarımı alabilirsiniz. Benim kızlarımla evlenebilirsiniz. Fakat erkeklere gitmekten uzak kalmalısınız, erkeklere gitmemelisiniz diye Lut aleyhisselam kendi kızlarını ne yapıyor? Kavminin azgın e, fertlerine e, vermeyi tercih ediyor. Burada şu şekilde alimlerin açıklamış olduğu durum söz konusudur kardeşler. Lut aleyhisselam peygamberdir. Bütün peygamberlerin kavimleri kendi kızları konumundadır. Bütün kadınları ve Lut aleyhisselam onları kendisinin kızları gördüğünden dolayı siz kadınlarla evlenin. Kadınlarla evlenmeniz sizin için daha iyidir. Erkeklere gitmeyin zira affedersiniz, Allah Azze ve Celle sizi erkeklere gitmekten uzak kalmanızı emrediyor. Sakın ola Allah'ın sözüne uymamazlık yapmayın diye Lut aleyhisselam kızlarını onlara vermeyi tercih ediyor veya kadınlarla evlenmelerini söylüyorlar. Burada Lut aleyhisselam kendi kızlarını o müşriklere, o kafirlere, yoldan çıkmışlara verdiği gibi bir durum da anlaşılma boyutu yoktur. Zira Lut aleyhisselam kavminin kadınlarıyla evlenmeleri doğrultusunda onları uyarıyor ve onlara o şekilde nasihatte bulunuyor. Arkasından le emruke innehum lefi sekratihim ya'mehun, ömrüne yemin olsun ki onların içinde bulunmuş oldukları sarhoş, sarhoşluklar azgın bir halde olduklarını göstermektedir. Evet, senin ömrüne e, andolsun ki innehum, muhakkak ki onlar lefi sekratihim, bir e, sekretin içerisinde, yani sarhoşluğun içerisindedir. Yamehun, onlar azgın bir haldedirler. Bu azgın oldukları hali görmemekteler, bilmemekteler ve azgınlıkları içerisinde yaşamaktadırlar. Bugün yaşamış olduğumuz toplumun içerisinde biz erkeklere giden fertleri görmekteyiz. Erkeklere e, belirli bir şekilde nefislerini uyandıranları görmekteyiz. Bunun yanında e, çocuklara yönelenleri görmekteyiz. Sübyancıları görmekteyiz. Birbirlerine yönelenleri görmekteyiz. Zinanın artmış olduğunu görmekteyiz. Ve geçmiş kavimlerin başlarına gelen bütün azgınlıkları yapan bir toplumun içerisinde yaşadığımızı da hiçbir zaman için unutmamalıyız. Bugün erkeklikten kadınlığa dönen, kadınlığa yönelen kişileri bilmekteyiz. Erkeklikten kadınlığa dönenin olduğu gibi kadınlıktan erkekliğe dönmeye çalışanların da olduğunu bilmekteyiz. Bunların hepsi birbiri içerisinde birbirlerini azdıracak bir şekilde devam etmektedir.
Burada şu durumda e, gün yüzüne çıkmaktadır. Allah Azze ve Celle'nin Nisa suresinde emretmiş olduğu bir erkeğin helalinden iki, üç, dört tane kadınla evlenip zinaya gitmemesinin önünü açmış olmasının ne kadar önemli bir durum olduğunu görmekteyiz. Bugün bize e, yaşamış olduğumuz toplum içerisinde gerek kadınlarımızın akıllarına oluşturulan eğitim sistemi doğrultusunda bir tane kadından fazlasıyla evlenmenin uygun olmadığı gibi bir durum söz konusudur. Fakat içinde yaşamış olduğumuz ortam içerisinde kadınların giyinişlerini, giyim kuşamlarını görmekteyiz. Kadınların her tarafının belli olan elbiselerini görmekteyiz. Onların belirli bir şekilde bizim nefsimizi uyandırıp da bizi kadınlara yönlendirdiklerini görmekteyiz. Allah Azze ve Celle'nin emirleri doğrultusunda yaşamış olsak kardeşler, Allah'ın emirlerini uygulamış olsak, bizim iki tane hanımımız olmuş olsa, üç tane hanımımız olmuş olsa biz herhangi bir şekilde kadınlara gitmeyecek, zina fiilini düşünmeme doğrultusunda bir hayat yaşayacağız. Fakat yaşamış olduğumuz ortamın bize sunmuş olduğu eğitim bize ikinci almayı belirli bir şekilde nehyediyor. Ondan bizi uzaklaştırıyor. Hanımlarımızın kafasında olan durum nedir? İkinciyle evlenmeme gibi bir durum kafalarına yerleştirmişler. Biz ikinciyi aldığımız zaman sanki onların dünyası yıkılmış gibi olacağını algılamaktalar ve bundan dolayı biz de ikinciyi alamama durumuyla karşı karşıya kalmaktayız. Fakat şunu herkes bilmekte ki bütün erkeklerin nefislerinde olan belirli bir takım e, uygun olmayan giyiniş içerisinde bulunan kadınları gördükleri zaman nefisleri azmakta ve nefisleri kadınları istemekte. Biz Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirmiş olsak, Allah'ın emrine göre bir e, hayatın içerisinde olmuş olsak, işte bizi zinaya sürükleyen fiiller ortadan kalkmış olacak. Fakat ne yazık ki gerçekten içinde yaşamış olduğumuz ortam bizi bütün imtihanlarla karşı karşıya koyuyor. Bugün içinde yaşamış olduğumuz ortamda e, Müslüman erkeklerin veya diğer insanların zinaya meyletmeleri de kaçınılmaz bir hal almıştır. Rabbim inşallah bizi zinaya yaklaşanlardan, zina fiiliyle karşı karşıya kalanlardan eylemez. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin e, yaşamış olduğu durum içerisinde kadınlarla imtihanı en önemli maddelerden biri olarak bize haber veriyor hadis-i şeriflerinden. Rabbim bizim yardımcımız olsun. Hayırlısıyla bize ikinci hanımları nasip etsin. Zina etmektense ikincisiyle evlenmek daha eftaldir, daha güzeldir. Zira insan zina ettiği zaman amellerinin ne kadar e, belirli bir şekilde değerinin azalacağını hepimiz bilmekteyiz.
Fakat bu durumu hanımlarımızın kafasına da yerleştirmeliyiz. Hanımlarımız da belirli bir şekilde bu durumu algılamalı, algılamalılar ve bu doğrultuda erkeklerine yardımcı olmalılar. Fakat ne yazık ki kadınlarımız da İslami eğitimin içerisinden oldukça uzaklar. Bugün İslami eğitimi almış olan kadınları görmekteyiz. Onlar belirli bir şekilde kocalarının ikinci evlenmesi doğrultusunda yollarını açmaktalar. Fakat bu sayıdaki bacılarımız gerçekten çok azınlıkta. Bizim kendi eşlerimiz ikinciyi alma durumunda olduğumuz zaman hemen bütün tavırları, bütün e, hal ve hareketleri değişmekte. Rabbim inşallah bize de hidayet versin. Eşlerimize de hidayet versin. Çevremizdeki bacılarımıza da hidayet versin. Hepimizi İslam'ın emirleri doğrultusunda yaşayanlardan olmamızın önünü açsın Rabbim inşallah. Ben bunu bütün içten duygularımla istemekteyim kardeşler. Bu doğrultuda siz de dualarınızı eksik etmeyin. Ve arkasından yetmiş üçüncü ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle haber veriyor kardeşler. فَاَخَذَتُهُمْ مُسَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ. Evet, onları güneşin doğma vaktinde korkunç bir gürültü yakaladı. Evet, onların e, yakalayan e, o korkunç gürültü neden e, başlarına gelmekteydi? Lut aleyhisselamın sözünü dinlememelerinin neticesindeydi. Allah Azze ve Celle'nin emirlerine itaat etmemelerinin neticesindeydi. Biz de bugün Allah'ın emirlerine itaat etmeyen toplumların içerisinde yaşamaktayız. Rabbim inşallah bizleri çevremizdeki e, tanıdıklarımızı, eşimizi, dostumuzu, ailemizi hepsini Allah'ın emirlerine itaat eden e, kullar olmalarını nasip eder, olmamızı nasip eder ve Rabbimin, affedersiniz, e, helak durumuyla karşı karşıya kalanlardan olmayız. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme verilen nimetlerden bir tanesi dünyada ümmetinin toplu olarak halledilmemesi, e, helak edilmemesi e, durumudur. Fakat dünyada helak edilmeyenler Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşamadıkları sürece ahirette helak edilenlerden, yani cehenneme sürüklenenlerden olacaklar. Rabbim inşallah bizi cehenneme sürüklemiş olduğu kullarından eylemez. Estağfurullahel azim. Diğer ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor kardeşler. Fecealne aliyeha Ve e, üstüne geçirdik aliyeha, e, üzerine geçirdik e, safileha, altını ve emtarne, üzerlerine de yağdırdık. Aleyhim, taş yağdırdık. Onların üzerine de hicareten taş yağdırdık. Min siccil, pişirilmiş, çamurdan pişirilmiş taşları da onların üzerine yağdırdık diye buyuruyor. Allah Azze ve Celle onlara bir gürültü ile korkunç bir gürültünün yakaladığını haber vermesinin arkasında o korkunç gürültü ne şekilde olmuş? Pişirilmiş çamurdan taşları Allah Azze ve Celle onların üzerlerine yağdırmış. Onların altını, şehrin altını üstüne geçirerek onları helak etmiş. Allah Azze ve Celle'nin helak etmesi bu şekildeymiş kardeşler. Ve arkasından ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyurur. İnne fî zâlike leâyâtin lil mütevassimin. Ee, keskin anlayışlılar için bunda gerçekten muhakkak ibret vardır diye Allah Azze ve Celle bize haber vermekte. Allah Azze ve Celle bize bu kıssayı niçin anlattı kardeşler? İbret almamız için. Siz de Allah'ın emirlerine uygun bir hayat yaşamaz iseniz helak edilenlerden olursunuz diye düşünmemizi sağlamak için, düşünmeye bizi teşvik etmek için Allah Azze ve Celle Lut Aleyhisselam'ın kavminin başına gelenleri bize haber verdi kardeşler. Bu bizim için bir ibret olmalıdır ve bu ibret doğrultusunda bir hayat yaşamalıyız kardeşler. Ya değilse biz de helak edilenler gibi helak edilenlerden oluruz. Allah muhafaza. Biz tağutu reddedip tağutun emirlerinden uzaklaşmalı, tağutu desteklemekten uzaklaşmalıyız. Akrabalarımızla da çevremizdekilere de tağutu reddetmeleri gerektiğini bildirmeliyiz kardeşler. Sakın ola bunu unutmayalım. Ve arkasından Allah Azze ve Celle bize şöyle buyurur yetmiş altıncı ayet-i kerimede: Ve inneha libbesebilim muqim. Evet, şehir harabesi sabit üstünde bulunan bir yoldur. Evet, oradan geçenler için muhakkak e, şehrin harap edilmiş olması, oradan geçenler için görülen, bilinen bir yoldur. Siz oradan geçtiğiniz zaman onların helak edilmiş olan e, yerin altının, e, yerin e, üste çıkmasını, arzın alta girmesini görmektesiniz ve bundan ibret alabilirsiniz. Fakat bugün biz Allah Azze ve Celle'nin mucize olarak göstermiş olduğu birçok olaydan, Firavun'un çıkarılmış olmasından bile ibret almamaktayız. Geçmiş kavimlerin başlarına gelenler belirli bir şekilde bize ibret verici gelmiyor. Tabi biz bunu düşünüp idrak etmediğimizden kaynaklanan bir durum kardeşler. Bunu da biz düşünelim, ibret alanlardan olalım inşallah. Ve inşallah sizlere bunları anlatan kardeşinizin de ibret alanlardan olması için Allah Azze ve Celle'ye dua edersiniz ve Allah Azze ve Celle'nin önce Size bunları hatırlatan e, kişiyi daha sonra sizleri affetmesi için bol bol istiğfar edersiniz, bol bol bizlere dua edersiniz. Allah Azze ve Celle bizim zekamızı geliştirmesini, ilmimizi artırmasını e, temenni edersiniz Rabbimden. Zira bizim günahlarımızın çok olduğundan dolayı biz okumuş olduğumuz bu ayet-i kerimelerin mahiyetlerini, anlamlarını belirli bir şekilde unutmayla karşı karşıya kalmaktayız. Okumuş olduğumuz hadis-i şerifleri anlayamama durumuyla karşı karşıya kalmaktayız. Sizlerin duasına oldukça ihtiyacımızın olduğunu sakın ola unutmayın kardeşler. Her an birbirimize dua edelim, dualarımız müşterek olsun. Diğer ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyurur kardeşler. İnne fî zâlike le âyeten lil mu'minin. İman edenler için, muttakiler için gerçekten bunda ibretler vardır diye Allah Azze ve Celle bize haber vermekte, bize bildirmekte. Ki ilk e, ayet-i kerimede söylemiştim. Allah Azze ve Celle bize buyurmuştu kırk beşinci ayet-i kerimede İnnel müttakîne fî cennâti ve uyun. E, takva sahipleri için muhakkak cennette onlar e, pınar başlarındadır demişti Allah Azze ve Celle. Burada da Allah Azze ve Celle ne diyor? İman edenler için, takva sahipleri için, muttakiler için ibret vardır. Bu anlatmış olduğumuz olayda muttaki olanlar, takva sahipleri bu anlattıklarımızdan ibret alırlar ve Allah Azze ve Celle'nin emirleri doğrultusunda yaşamayı hayatlarına şiar edinirler. Biz bütün insanların Allah'ın kitabına göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre yaşamalarını buradan e, temenni ediyoruz. Rabbimizden diliyoruz. Zira insanlara da sesleniyoruz. Diyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu kitabı mübini okuyun, anlayın. Hadis-i şerifler doğrultusunda yaşayın. Size anlatan kişinin eksiklikleri sakın ola sizi Kur'an ve sünnete yönelmekten uzaklaştırmasın. Siz Kur'an ve sünnete yönelin. Kur'an ve sünneti hakkıyla güzelce yaşayın. Size anlatanlar sizden ibret alsınlar, yanlışlıklarını anlasınlar ve yapmış oldukları günahları işlemesinler. Günahlardan onlar da uzaklaşsınlar. Sakın ola siz şöyle demeyin: Bize anlatan, anlatanların veya ilim sahiplerinin yapmış olduklarını görmekteyiz. Biz ne yapabiliriz diye bir soruyla karşı karşıya bırakmasın şeytan lanetullahi aleyh. Diğer ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle devam eder. İnşallah iki üç ayet-i kerime daha okuyup e, kalacağız kardeşler. E, Bu yetmiş sekizinci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyurur ki ve in kâne ashabul eyketi lezzalimin. Evet, ve in kâne e, var idi ashabul eyke, eyke halkında lezzalimin, zalimlerden bir halk olduğunu e, oldukları belliydi. Onlar zalimlerden bir halk idi. Zalim olan bir halkın durumunu Allah Azze ve Celle bize haber vermiş oluyor. Onların zalimliklerini anlatmış oluyor. Eyke halkının yapmış oldukları e, zulmü e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, Efendimiz'e, Lut aleyhisselama karşı gelişlerini bilmekteyiz, anlamaktayız. Onlar ne şekilde Lut aleyhisselamı belirli bir takım sıkıntılarla karşı karşıya geldiklerini görmekteyiz, anlamaktayız kardeşler. Diğer son ayet-i kerimede, yani yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyurur. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ ve innehumâ lebi imâmin mübîn buyurur. İntikam aldık. Minhum, Eyke halkından, halkından biz gerçekten intikam aldık. İnnehuma, ikisi de e, li, e, lebi imâmin mübîn, lebi imâmin mübîn, e, apaçık e, yol üzerindedir. Onları siz istediğiniz zaman onların helak edilmiş oldukları yeri görebilirsiniz. Helak edilmiş oldukları yerden geçmektesiniz. Orayı belirli bir şekilde görme durumunuz var. Siz yeryüzünü gezer de önceden helak edilmiş olan kavimleri gördüğünüz zaman Allah'ın Kur'an-ı Kerim'ine, kitabına yönelmeniz gerektiğini daha iyi algılar ve daha iyi öğrenir ve size Kur'an'ı okuyun, Kur'an'a göre bir hayat yaşama çabası gayreti içerisinde olun diyen kişinin veya kişilerin sözlerinin ne kadar sizin için iyi olduğunu algılarsınız. Rabbim inşallah okuyup dinlediklerimizle, bize ok-, bana okuduklarımla amelimi artırmayı, size de dinlediklerinizle amelinizi artırmayı Rabbim nasip etsin ve okumuş olduğumuz kıssalardan, ibret alanlardan eylesin Rabbim Azze ve Celle bizi. Ee, Zira bizim e, Allah Azze ve Celle'nin anlatmış olduğu kıssalardan ibret almaya, onlara göre e, bir hayatımızı değiştirmeye oldukça çok ihtiyacımız var. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk.